Merhaba, element ve bileşik kavramı ile ilgili Ö S Y M tarzı sorulara geldik. Bu tarz sorular standart sorulardan farklı olarak biraz daha fazla çeldirici barındırıyor. Bunları soruları çözerken sana vurguluyor olacağım. Birinci soru, yaygın adları verilen bazı maddelerin yapısal formülleri X, Y, Z şeklindedir. Buna göre eşleştirme hangisinde doğru verilmiştir denilmiş. Şimdi birinci bileşiğimiz zaç yağı. Zaç yağının formülü H iki S O dört. Dolayısıyla burada baktığımızda dört tane oksijen, iki tane hidrojen göreceğiz. Ve bir tane de kükürt atomu. Kükürdün merkezde olmasını bekliyoruz. dört tane oksijen ona bağlı ve iki tane noktasal hidrojenler bağlı. Dolayısıyla birincisi Z ile eşlenir. Dolayısıyla bir Z olacak. Sirke C H üç C O O H şeklinde biraz uzun bir zincir gibi. Burada buna en uygun Y'yi görüyoruz. Zaten birinci atom karbon, üç tane hidrojen buna bağlı. Karbon, bir tane oksijen, bir oksijen, bir hidrojen. Dolayısıyla bu da Y olacak. Kezzap da H N O üç. Yine de sağlamasını yapalım. Ee, şurada baktığımızda yine hidrojen şurada noktası olarak görünüyor. Ee, şurası azot atomu ve buralarda da işte oksijenler var diyebiliriz. Dolayısıyla bu da X ile örtüşüyor. Dolayısıyla A seçeneği doğru olarak karşımıza geliyor. Aşağıdaki element sembollerinden hangisinin karşısında adı yanlış verilmiştir denilmiş. P'nin adı fosfordur. Bu doğru bir adlandırma. K potasyum olması gerekiyor. Kükürt denilmiş. Kükürdün simgesi S. Fe demir doğru bir adlandırma. Be berilyum doğru bir adlandırma. C A da kalsiyum doğru bir adlandırma. Konuyu anlatırken sana bunlara dikkat etmen gerektiğini söylemiştim. Ee, en çok çeldiriciler buralardan geliyor. Dolayısıyla K potasyum olarak bir kez daha söylemiş olalım. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Günümüzde kullanılan elementlerin sembolleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Hepsi bir tane harften oluşur deniliyor. Hepsi bir harften oluşmaz. Ee, bazıları iki harfle oluşur. Mesela sodyum bunlardan bir tanesi Na ile gösterilir. Bu ifade hatalı o yüzden. Sadece elementin Latince adının harfleri kullanılır. Sadece Latince harf kullanılmaz. Latince değil, bazen İngilizce kökenli olur. Mesela fosfor, sülfür buna örnektir. Ee, bu anlamda e, bu da hatalı oluyor. Berzelius tarafından önerilmiştir. İlk etapta bunu ortaya atan kişi Berzelius olduğu için doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Yukarıdaki maddelerden kaç tanesi bileşik sınıfına girer? Ee, birinci e, yapı kalsiyum bir elementtir. İlk harfi büyük, ikinci harfi küçüktür. İkincisi karbondioksit bir bileşiktir. Dolayısıyla aranan cevaplardan bir tanesi bu. Üçüncüsü O üç bir elementtir. Ozon eleme, ozon form, formu oksijenin. N A C L yemek tuzu bir bileşiktir. İki farklı tür atom içeriyor. S O iki yani kükürt dioksit de bir bileşiktir. Dolayısıyla verilenlerden üçü bileşik olduğundan doğru cevabımız C seçeneği oluyor.
Rönesans döneminde kalsiyum oksit, yani şöyle formülü yazacak olursak kalsiyum oksit bu şekilde. E, bileşiklerin element olarak sınıflandırılmasının nedeni hangisidir? Rönesans döneminde Robert Boyle e, teknik yetersizlikler, bakın çözümlere belirtilmiş. Teknik yetersizliklerden dolayı ki bu dönemde elektroliz yöntemi bilinmediğinden dolayı e, bileşikler bileşenlerine ayrılamıyordu. Dolayısıyla e, daha basit maddelere ayrıştırılamayan her türlü maddeye element denilmişti. Bundan dolayı e, asıl cevap olarak tepki, e, bilinen yöntemlerle ayrıştırılamamasını almamız gerekir. Diğerleri e, doğru cevap olmuyor. Çünkü hani özelliklerini gösterse de asıl aranan cevap bilinen yöntemlerle ayrıştırılamaması olacak. O halde doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Dikkat ettiysen ÖSYM tarzı sorularda biraz daha böyle e, diğer kavramlar, işte simya zamanlı ilk bölümleri falan biraz daha e, iç içe geçirilmiş şekilde geliyor karşına. Ve element sembolleri yine direkt olarak karşına çıkıyor. Dediğim gibi bu element sembollerini iyi bilirsen, iyi ezberlemiş olursan diğer kısımlarda da konu hakimiyetin varsa zaten ÖSYM tarzı böyle birkaç konuyu bir arada bulunduran sorularda da zorluk yaşamayacaksındır. Bu şekilde eğer bunlar da oturduysa şimdi konu pekiştirme testiyle devam edebiliriz.